Çalışmadan bu iş olmaz. Emek sarfetmeden olmaz. Kritik anlar nerede biliyor musunuz? Kaybettikleri vakit, arka arkaya iki tane, üç tane kaybettiği vakit bırakanlar gidiyor. Kaybettiğin anda ve arka arkaya kaybettiğin anda kazanmaya başlıyorsun. Aklın başındaysa kaybetmek neden kaybettiğini sorgulamana neden oluyor eğer yüreğin varsa. Kendinle yüzleşecek entelektüel donanımın, özgüvenin ve birikimin varsa. Niye kaybediyorum dediğin vakit insana ait ilk şeyi yapıyorsun. Düşünüyorsun, derken öz eleştiri yapıyorsun ve sonra araştırıyorsun. Araştırdıktan sonra nedenini bulmak için oldukça kendini geliştiriyorsun ve geliştikçe farkına varıyorsun. Bunlar rastgele değil, bunlar bir ömrün özeti. Farkına vardığın vakit problemi buluyorsun. Problemi bulduğunda revize ediyorsun. Revize etmek yeterli değil, uyguluyorsun. Uygulamak da yeterli değil, bunu sürekli kılıyorsun. Bir de bakıyorsun ki başarıya ulaşmışsın.
İsmim Hakan Okuducu, İstanbulluyum. on sekiz yıldır sektörde yöneticilik yapmaktayım. Hep şöyle bir algı vardır bilirsiniz. Bu sistem değişmez. Bu sistemi değiştiremezsiniz. Arkadaşlar, sistemin sahibi sizsiniz. Sistemin sahibi biziz. Değişim bizde başlarsa hepsini değiştirebiliriz.
Size bir yol gösterecek bir çözüm planı var. Size yol gösterecek bir iş modeli var. En önemlisi yol gösterip başarmış insanlar var. Bu başaran insanların içinde olabilirsiniz. Yol haritası belli. Navigasyon açık. Hedef var mı?